Bildiğiniz gibi Sultanbeyli kariyerimiz var. Şu anda altıncı sıradayız. Görüyorsunuz. Arkamızda hemen Menemen Spor var. Ee, şu anda kimle oynayacağız bilmiyorum. Hemen bakıyorum. Tepecik Spor karşı oynayacağız. Tepecik kaçıncı sırada onu bilmiyorum ama inşallah yeneriz. Of, Almanlar Bayern Münih'le on beş puan toplamış. Evet, maç geldi. Ha, biz bunu mu alacakmışız? Bunu alın. Teklifi iptal et. Bir dakika. Şu bu bizde istemiyorum, istemiyorum. Sakatlı atlatmış. Tamam, defansımız da atlatmış. Tepecik on sekizinci sırada. Hiç hafife almayacağız. Yenmemiz gerekiyor. Hadi çocuklar. Başlattık. Geliyoruz. Atalım. Gol attığımızda hemen geçeceğiz arkadaşlar. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Yeneceğiz bu maçı. Bence biz bu maçı kazanacağız gibi geliyor bana. Yani bir zahmet kazanalım. Çok hata girdik. iki bir mağlup ediyoruz. Ve beşinci koltuğuna oturuyoruz. Sıradaki maç Düzyurt Spor gibi gördüm ben sanki. Gelmesinler, zorlarlar. Yok. Şu anda sıkıntı yok. Aa, Menemen Spor zorlarlar yanında. McLaren. McLaren mi McLaren mi bilmiyorum ama neyse. Biz ona McLaren diyelim. Hedefimiz var. Üst lige çıkmak. D F F ikinci lige. Çıkabilecek miyiz ona da bilmiyorum ama inşallah çıkarız. Başka kulüpleri nasıl diyeyim, başka kulüplerin başkanlığını da yaparız. İsterseniz zaten. Hadi baş başladı. Menemen Spor'u yenmemiz lazım. Geçeyim bence arkadaşlar. Attık zaten. iki sıfır yendik. Çok iyi oldu ve beşinci koltuğundan kalkmıyor ki. Ve Menemen Spor'a üç puan fark attık. on yedi averajımız var. İyi bu. Selembuk. Neyse durun. Defans yok be. Yok yok. Easy easy. Bir galibiyet serisi yapalım değil mi arkadaşlar yani? Yapmamız lazım. Elazığ. Elazığ kaçıncı? on ikinci. Onlar da tehlikeli olabilirler. Bilmiyorum ama yani tehlikeli yapabilirler. Logolar biraz benziyor. Neyse. Yes be, hemen geçiyoruz. dört sıfır mağlup ettik. Dördüncülüğe geçtik. Lider bayağı fark atmış Kırklareli Spor. Zorlayabilirler. Sıradaki maç Ankara Demirspor. Ay Dardanel. Ya Dardanel çok bug'lı bir takım arkadaşlar. Hani bug var adamlar.
üç dakika oldu, biz üç tane maç yaptık galiba, bilmiyorum ama yapmışız öyle. Cebeci Önünü stadyumundayız. Ankara Demirspor Stadyumunda sekizinciler zorlarlar. Hadi çocuklar. Şut vermeyeceğiz ona. Şut vermeyeceğiz. Oy sen ne diyorsun be? Adam adam. üç bir. Geri dönüş be. Yani bir sıfırdan üç yaptık. İyi bu da. Forvet yok. Sıradaki maç Adliye Spor. Yenmeye çalışacağız tabii ki de. Şimdi mağlup, mağlubiyet falan yaparsak şimdi yedinci sıraya kadar geçinmeyelim diye biraz puan toplamamız lazım. Yani playoff, bak şu ikinci sıraya kadar gelsek zaten yeter. Playoff'larda belki eleniriz yani çocuklar. Hani arkadaşlar. Playoff'larda elenirsek artık kalp krizi geçireceğiz. Oo, maç günü gelmiyor. Transfer dönemi başladı. Evet, bu gelmiş, bu gelmiş. Hiç hatırlamıyorum da arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Tamam. iki bin yirmi dörtte gelmişiz. iki yıldır bu kulüpteyiz tabii ki de. Biraz para alacak almam lazım. Tamam, Gullion için teklif. Oha! Ha tamam. Bizim nasıl bu kadar oyuncumuz var? Bakayım. altmış bin T L'lik oyuncumuz var. Hiç hatırlamadım lan. Aa dur. Bir kaleci almamız zaten. Bak şunu bir serbest bıraksak ne olacak? Ha tamam. Değil mi? Şimdi bir dakika. Yok. Sözleşme yenile. Bir tane kaleci alacağız. Şunun da şey yapalım. Ya aman boş verin, kalsın orada kalsın. Tamam, bir forvet al alalım yani. Tamam, bir forvet alacağız. Biz bir kaleci bulsak iyi olacak. İzlenen oyuncular diyelim. Tamam. Heh. Tamam. Şu kaleci görsem alacağım da. Bak. Bir iyi olabilir bizim için. Bader. Tamam. Şu Bader'a bir on dört milyon on dört bin euro işte teklif verdik.
Bu video on beş dakika falan olsun arkadaşlar. Forvet yok. Tamam. Yok. Satmayacağız bunu. Bayder için teklif gelmiş. Yok. Ha yok yok. Tamam. Teknik direktör değişikliği yapabiliriz belki. Ama yani çek canım istemiyor pek yani. Ne bileyim. Bir, bir sezon daha kalalım. Sonra artık ne yaparsak. Tamam abi. altı yüz elli. Oğlum sen zaten yedek kalecisin. Ne istiyorsun bu kadar maaşı? Ya şaka gibi abi ya. Adam zaten yedek kaleci olacak. Bir de bir sürü bir sürü maaş istiyor ibni. Ha bak. Sen git. Tamam. Heh gel. Kanos bakayım. Tamam. Şimdi forvet. Bilinen oyuncular diyelim. Forvet. Şu biraz şu yediye gelelim. yediler ancak bize gelir. Şu Mulink. Yok. Tamam. kırk beş bin euro. Mulink. Sen gel. Ben Adidas bu şeylere çok hayafli. Da dileme çak dileme dolandı da özür dilemek işte. Çek. Ya niye niye? Git bir git bir git bir git niye git git nereye gidiyorsan git be. Yok. Tamam. elli beş bin euro vereyim. Değerin kadar para. Aa işte. Heh. Evinden satmışız. Tamam bunu kabul etmiş. O zaman bin iki yüz verelim. Refold. Biraz oyuncu satalım. Satmamız gerekiyor çünkü.
Ve şimdi maça geldik. Agre de geldi değil mi? Bir tane forvet almıştık da. Hadi maçı alalım. Bu maça geçelim ya. Tamam dört bir, dört bir. Büyük skorla aldık. Tamam. Yedinciye büyük bir fark attık. altı puanlık bir. Tamam, ben bunu izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar paramızı yüz seksen iki bin euromuz falan var şu anda. Tamam. Google geldi. He, korktum bir anda ama ya altmış milyarlık oyuncu sakatlanmış, kötü oldu. Evet. Evet. Evet, Dardanel, Dardanel, Dardanel. Çok baglı bir takım. Tarsus da taglı bir takım. Düzyurt Spor'da taglı, baglı bir takım. Herkes üst üste. Oo, zor zor. üç iki yenmişiz. Oo, Kızılcabol'u geçmemiz lazım. Yani liderle çok puan farkımız yok ya. on puan fark var da belki bitiririz o puan farkı. Transfer dönemi başladı. Soner. Tamam, Soner'di. Forvet'i de aldık. Tamam, forvet hattını çözdük biraz. Oyuncu da bayağı sattık yani. Sattık. Sıradaki maç Tarsus. İdman Yurdu galiba o. Bilmiyorum ama. Tarsus yani işte İdman Yurdu. Bakalım yenebilecek miyiz? on dördüncü sıradalar. Ev sahibiyiz. Hemen geçiyorum. üç sıfır. Bu bölüm hiç yenilgi, yenilgi, resmen yenilgi gözü görmedik ha. Galiba öyle. Bilmiyorum da. Bir bakalım. Ohohoho. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz maçtır aralıksız galibiyetler, farklar. Çok iyi. Sezon sonuna kadar inşallah böyle olur. Ziraat Türkiye Kupası'nda yenilmeseydik de daha da güzel olacaktı ama işte sağlık olsun. Fethiye Spor yenmişti bizi. Ama intikam alacağız. Evet, şimdi Düzce Spor zor. Zorlarlar. Çocuklar. A, A beraberlik. Galibiyet serimiz sona erdi ama mağlubiyetsiz serimiz sona ermedi. Neyse, Allah'tan mağlubiyet görmedik. O bize yeter değil mi arkadaşlar?
Şimdi bir beraberlik aldık ya takımın ne diye formu mu falan düştü ya. Ama bir şey olmaz yani. Hep galibiyet olacak diye bir şey yok. Neyse. Ama bu maçı kazanacağız. Bu maçta galibiyet. Beraberlik. Elim çarptı, beraberlik oldu. Dördüncü sıradayız. Yok, istemiyorum. Lan ne güzel üçüncü sıradaydık. Havalar atıyorduk. Ya ben bu fikstüre baktım. İşimiz bitti be. on beş dakika sonra zaten video çek. iki dakika kaldı. Başakşehir galiba birinciymiş. Hatta bir dakika durun. Bir liglere bakalım değil mi? Süper Lig'de böyle durum. T F F'de böyle. Bir dakika arkadaşlar, kapı çaldı. Böyle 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 böyle. Bir dakika. Arkadaşlar böyle. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar maç Tekirdağ Spor karşı Namık Kemal Stadyumundayız. Maç başladı. Kaleci uzaklaştırmış. Gol. Aferin. Beraberlik be. Arkadaşlar ya bu ne ya? Lan bir daha fikstüre bakmayacağım lan. Allah'tan da bayağı puan kazandık da. Ben Menemen Spor'a altı puan fark koyduk yani. <laughs> Pardon. altı puan fark. Ya yaptık işte. Bir Cheezer, Cheezer Spor alalım artık. Çin, çekirdek çitlek gibi çiz, çizelim onlar artık. Ya işte arkadaşlar. Arkadaşlar ses geliyorsa özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Hemen geçiyorum, gözümü kapattım. Hadi lan bir dakika. Bekliyorum da ama hadi başla. üç bir be. Böyle abi, böyle istiyor. Böyle. Menemen Spor çıkar, Cizre Spor gelir. Yaz hocam buraya yaz. Of, Buca Spor beş puan. Bir dakika. Hmm. Şeye baktım da arkadaşlar. Biz şu anda en zorlayacak takım Kırklareli Spor diye düşünüyorum. Ulan Çorum, Çorum Spor da zorlar. Çakmak çakmak bilmiyorum. Ses geliyorsa özür ve özür dilerim. Evet, bölümümüzün son bölümü, son maçı, bayağı maç yaptık. Ve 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 iki sıfır ve ve üçüncü koltuğuna oturduk. Tamam tamam. Ben ne dedim? Menemen Spor, Cücü Spor iner, Menemen Spor çıkar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Diğer bölümde diğer bölümü de izleyeceksiniz değil mi arkadaşlar? Abone olun ha. Ha arkadaşlar özür dilerim, özür dilerim.